Bu 3 yıl önce duyurulup oyuna daha yeni eklenen arkeoloji güncellemesi. Bunlar da bugün bu videoda toplamam gereken dünyanın en nadir çömlek parçaları. Oyunda toplamda 20 tane farklı çeşidi bulunan bu parçaların hepsi farklı olasılıklarda dünyanın farklı yerlerinde bulunuyor. 12 saat içinde bu 20 parçayı bulabilecek miyim görelim. Ama öncelikle size arkeologluk kurallarından bahsedeyim. Kural 1. Kazı alanları dışında blok kırmam yasak. Kural 2. İsmi Ender Dragon olmayan hiçbir canlıyı öldüremem. Kural 3. Sahibi olan sandıkları açamam. Kural 4. Kendimin olmayan hiçbir şeyi kullanamam. Yani ya köylülerden satın alacağım ya da bulduğum hazinelerden çıkanları kullanacağım.
Bu arada mükemmel bir yerde başlamışız. Köy de var. Şimdi bir kere koşmamızın imkanı yok yemek bulana kadar.
Köyden bir şey çalamadığımdan kazı yapabileceğim bir yer aramaya başladım.
Hop. Aa Yunus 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 Yunus. Aa burada bir şeyler daha var. Bunlar ne?
1.20'de eklenen arkeoloji özellikleri sınırlı olduğundan yardımcı bir mod indirdim.
Şimdi boğulmuşlar gelmeden hemen şuralara delik deşik edelim. Ne çıktı? Çapa çok iyi, çok iyi. Hemen tarla yapabiliriz. Ama tohum nereden bulacağız bilmiyorum. Kömür çıktı, bu da güzel. Tabi bloğu almam yasak. Sadece sandıktakini alabiliyorum. Buradan ne geliyor? Yine mi ya? Oo güzel, iyi antik kalıntımız geldi. Bakalım hangisiymiş? Balıkçı çömlek parçası. Tamam. Aa batık. Oo bu çok iyi oldu. Hemen köye gitmem lazım. Aa hazine de çıkmış lan, ben bunları bulayım. Kalk lan, bura benim yatağım oğlum. Yatağımdan in. Oo reis, kulede ne yapıyorsun lan? Burada da mı var lan? Boğulmuş şey var, onu da alalım. Kardeşim evden çıkar mısın? Haciz geldi. Ben buna vurmadan nasıl çıkaracağım onu? Şu şekil çıkartırım. Dur gelme dur. Sal beni ya. Git. Git. Ölüyorum. Lütfen artık şunu almama izin ver.
Su zombisiyle 2 saat kovalamaca oynadıktan sonra gömülü hazineyi ararken mineshaft buldum.
Geldik Mineshaft'e. Şimdi burada ölme ihtimalim %9 trilyar olduğu için. Aa o sandık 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 sandık. Ah güzel, ikinci sandık. Gayet iyi. Portal. Bu ne? Geri itme ne? Geri itme ne? Savurma nerede? Savurma, ben bunu almam. Bu lanetli bir şey ya. Geri itme diye büyü yok abi. Ben burada öleceğim bu arada. Köy yok lan. Köy. Aa köy sonunda. Merhaba örümcek. Dur örümcek. Dur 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 dur. Kolay bir geceydi. 22 havuç. Çok pahalı abi. Ne yapacağım bir şey yok mu oğlum ya? Sen söyle bir şey yapayım. İstediğin bir şey var mı abiciğim? Söyle yapayım hemen. Sen yaş. Bam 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 bam. Oo elmas. Havuç çıktı, tamamdır. Artık tarıma başlıyoruz. Kalk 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 kalk, yine aynı yere yatayım. Burası benim yatağım. Oğlum elmas buldum lan, şaka maka. Bu arkeolojik iyi para var. Ben bir zırh yapayım artık şöyle hop. He.
He. He. Ha. Ha. Böyle hepsini bir... Bak şuradan sandıktakileri açıyorum. At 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 at. Hiçbirini almadım. Artık sandık benimdir. Bak bunu da değiştir. Miğfer yapmışlar. Kask oğlum, bu kask.
Challenge'ın ilk bir saatini keşif yaparak geçirdikten sonra geçici olarak bir çöl köyüne yerleştim ve envanterim temiz bir şekilde keşfe devam ettim.
Atla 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 atla. Şunu alayım ben. Alayım ben onu. Omurdama çömlek. Omurdama çömlek parçası ne abi? <gasps> Of. Batı aldım gittim abi. Bambu çıktı, yes. Oyun bitti, bambu çıktı, oyun bitti. Bas. Koş. İki vuruşluk canım var. Şöyle çık git anla. Kolaydı oğlum, ne zoru. Benim ekinlerim büyümemiş. Abi köyler iyi bakmıyor musunuz benim tarlama? O zaman bambuları buraya ekiyorum. Uzun menzilli hasar koruması ne abi?
Bambuların büyümesini beklerken bir süre balık tuttum ve büyüdüklerinde hemen tekne yapıp denize açıldım. Canım az olduğundan tam yağmalayamadığım boğulmuşların mekanına tekrar gittim.
Oo güzel. Barınak çömlek parçası geldi.
Deniz maceramın devamı biraz sıkıcı olduğundan hızlıca bir özet geçeceğim. Batık bir gemi buldum. Yunus'um gemiyi çok sevdiğinden tekneyle devam ettim. Bir boğulmuş bana mızrak fırlatıp durduğundan hiçbir şey alamadan gittim. Eve dönerken neredeyse kırık olmayan bir portal buldum ve koskoca deniz turuna toplamda bir tane çömlek parçasıyla eve döndüm.
Hop hop. Neler çıkın şuradan hadi.
En önemli eşyayı yapmak için crafting table olan eve doğru gittim ve bambulardan ilk crafting table'ımı craftladım. Kendim craftladığım için istediğim yere koyup kırabilirim tabii ki.
Oha. Oha, elmas mı geliyor? Ne yapayım ben, TNT abi. Elmas güzel.
Challenge'ın 4. saatine geldiğimizde base için mükemmel yeri bulmuştum ama hala elimde 3 tane çömlek parçası vardı. Eşyalarımı sandıklara yerleştirip havuçlarla bambularımı ektikten sonra etrafta kazı yapabileceğim bir yer aramaya başladım.
Aa şurada bir şey daha var. Aha mezar var. Of. Aa eğer buradan aha demirci şablonu çıktı, güzel. Bakalım şu evde ne var. Aa bunlardan da bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Kemik. Evet biraz şaşırtıcı oldu. Bu ne lan? Oha, köylü vücudu fosili. Süs olarak eklerim. Aa vazo. Patates çıktı, buğday çıktı. Bir de ip mi çıktı? Güzel. Keşke bir buğday tohumu çıkartan bir şey de olsa da artık buğday da eksem. Hadi. Yes. Güzel. Gel koçum. Tamam sen burada bekle.
Yarım saat etrafta boş boş gezindikten sonra sadece orman ve ladin biyomlarında çıkan Türkçesini bilmediğim Trace Ruin'den buldum.
Aha bak geldi hemen. İlkinden ip çıktı, geç. Çapa, bunu da geç. Keşke bir kürek yapsaydım ya.
Kaç saat sürecek ya? Ne geliyor? Ha şey, zırh şablonu. Ben bunu ne yapayım? Aha yine çıktı, dur. Aa. Ha ben nasıl onu anlayayım ki ya? Çok fazla partikül vardı. Tamam bu da güzel de yani bana vazo parçası lazım. Daha 17 tane eksiğimiz var. Hassas bir şekilde kırmaya da. Bir jumpscare yesem bu kadar korkmam ya. Arkadaş çömlek parçası. Bu ne? Ya mum mu? Of, yine mi mum? Hadi farklı bir şey. Yes, kalp kıran çömlek parçası. Ne geliyor? Yine mi şablon? Ah, parça. Farklı bir şey. Ne geldi? Uluyan çömlek parçası. Üf. Au, 6 tane oldu toplam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve geldim evime. Aa, mumları yerleştirelim. Elmas brush. Üf. Şunu da şöyle asalım da ne yazalım? Önemli bir şey yazmam lazım. Tamam, mükemmel reklamı yaptıktan sonra terk edilmiş köye gidebiliriz.
Bu yılın sonuna kadar 10.000 aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Buraya kadar izlemişken aşağıdan eski hali kırmızı olan şu butona basarsan bana çok destek olmuş olursun.
Let's go. Terk edilmiş köy. Hop, mükemmel bir çıkış yaptım. Ama ben seni nasıl alacağım dışarı? Benim seni dışarı alma ihtimalim yok bu arada. Nasıl çıkacağım ben? Oha çok vuruyor lan. Vazgeçtim ben. Ha, suyum var lan, tamam. Sen orada kal bir. Ben başka kim var diye bakayım. Aa, ben gider. Oo, yan yana gelmişler lan. Oo, videonun en değerli şeyini buldum. Geliyor. Oo, ama bunun canı niye bu kadar az? 32 kullanma ne ya? Tekneyle gidelim daha iyi. Sadece antika olarak duracak. Of. Abi bu da eğlenceliymiş ha. Na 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 da. Oo, ölüyordum. Bir an çarpma şeyinden öleceğim sandım. Lan oğlum hiçbir şey çıkmadı ya oğlum, ben boşuna mı geziyorum, bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı abi.
Yaklaşık yarım saat mırıldana mırıldana
Na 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 da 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 da.
etrafta gezinmenin sonunda arkeoloji ile alakalı bir şeylere rastladım.
Oo, kamp alanı da buldum. Oğlum bu loser'ın şey değil mi lan, başlangıç evi? Aa, arkeoloji table. Reis sen arkeolog. 16 kemik diyor abi, çok istiyorsun. Kazı alanlarım burada, hadi bakalım. Oo, ne çıktı? Elmas çıktı. Hediye çömlek parçası. Elmas, gerçekten elmas çıktı. Hadi yeni. Oo, bu da yeni. Aa.
Toprak ev buldum. Hemen inceleyelim abi. Bu ne? Creeper fosili mi? Patlıyor mu bu? Burada bir tane daha bir şey var. Eve doğru gidelim. Nerelere gelmişim ben ya? At. Let's go. Gidelim bakalım. Yuppi. Şunu buradan bir emoji atacaktım var ya. Kesin atardım ama. Abi görmüyor musun hareketleri? Çok proyum. Of. Zengin oldum zengin. Aha günlük. Sevgi gün sağ. Bugün çok kalıntı buldum. Ben mutlu olduğumdan çok iyi. Ben pro. Ben gün 24. Mükemmel olmadı mı?
Bu saçma aktivitemin ardından tarlamı büyütüp bambuları hasat ettim. Sonra hasat ettiğim bambuları tahtaya çevirip köylüler için bir yatakhane inşa ettim. Yavaş yavaş dağın üstündeki köyden de köylüleri getirmeye başladım. Ama bir tane köylüyü götürürken garip bir şey oldu ve onu oradan daha çıkaramadım. Belki yardım olur diye de yanına bir tane tabela bıraktım. Yatakhaneyi bitirdim ama aynı zamanda challenge'ın yarısı da bitti ve benim daha toplamam gereken 12 tane çömlek parçası var. Az önce izlediğin şeyi özetlemem gerekirse 40 dakika boyunca hiçbir şey bulamadım. Birkaç koklayıcı yumurtası dışında. Tamam, merak etme, en sonunda bunu buldum ama. Maalesef her çömlek parçasının kendine özel çıkma yeri olduğundan bir tane daha Tree Ruins'ten bulmam lazım. Çünkü kalp çömlek parçasını bir türlü çıkaramadım. Yani gitmem gereken yerler Soğuk Okyanus Kalıntısı, Çöl Tapınağı, Çöl Kuyusu ve Tree Ruins. Buradan eve döndüğümde 5 saatim kalmış olacak. Eğer acele etmezsem challenge'ı tamamlayamayabilirim.
Aa, hiçbir şey görmediniz. Hiçbir şey görmediniz. Şunu yapacaktım ya. Ya oğlum. Ya bilerek mi yaptım ya? Niye küsüyorsun? Yağmurlu bir havada yolculuğa başladık bakalım. Buralarda bir yerde vardır belki. Aha var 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 var. Ne geldi? Çok iyi. Keşifçi çömlek parçası. Yeni bu. Hadi lütfen bir iki tane daha çıksın.
Soğuk Okyanus kalıntısından bulmam gereken 4 farklı parça var.
Geliyor geliyor geliyor.
Of, mükemmel. Umarım soğuk denizdir bu. Cold Ocean, tamam. Aha, burada. Ne çıktı? Güzel. Hemen bakalım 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 bakalım. Aha, bir şey çıkıyor. Güzel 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 güzel. Bir tane daha çıkıyor. Bu da mı yeni? İki tane daha yeni şey çıkardık. Ağaççı ve bıçak ağzı. Son bir tane. Bakalım, burası da güzel duruyor ha. Kim saldırıyor? Teknemi kırdı. Hadi lütfen artık çıksın sonuncu da. Of, burada 3 tane yan yana. Buradan çıkar. Çıkmadı 1. Çıkmadı 2. Çıkmadı 3. Hadi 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 hadi. Buradan çıktı, buradan çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Ne çıktı? Ya çık. Ne? Yine aynısından çıktı ya. Geçmiş olsun. Çıkmadı.
Yaklaşık bir saattir dördüncü parçayı arıyorum ve 3,5 saat kala sonunda buldum. Hiç zaman kaybetmeden eve döndüm.
Oo, base'e gelmişim. Ve base'im güzel base'im.
Eşyalarımı bırakıp sniffer'ların kavgasını ayırdıktan sonra kuyu ve piramitteki parçaları bulmak için oyuna başladığım çöle dönüyorum.
Aha. Aa, şey var. Kuyudan var. Lütfen antik kuntik şeyden çıksın. Hadi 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 hadi. Hadi ondan çıkıyor. Ya bir tane var, ciddi misin? Başka var mıdır ki? Bu <laughs> kalp krizi geçirdim. Bir de sessiz sessiz geliyor ya. Merhaba deve. Kuyu. Kuyu. Yine köy var. Köy istemiyorum ki, bana piramit ver, piramit.
Kuyudan ilk çömlek parçasını çıkardıktan sonra kumdan yapılmış uzun bir kule gördüm. Etrafındaki şüpheli kumlardan çıkan şeyler benim şansıma kuyudan çıkanlarla aynıydı. Zaten iki tane çömlek parçası çıkma şansı olan şeyden nasıl 5 tane aynı çıkarmayı başardım bilmiyorum. Modla eklenen farklı antik bir şey buldum ama oradan da hiçbir şey çıkmadı. Sonra piramit buldum ve sonuç orada da değişmedi. Aynı çömlek parçaları çıkıyordu sadece.
Keşke bir tane ışık koysalarmış şu kuyuya da daha rahat göreydim. Oo beyler beyler beyler. Beyler şş. Yavaş yavaş. Aa var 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 var. Lütfen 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 gitmediğim olsun. Hadi. Hadi geliyor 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 geliyor. Ne geldi? Hayır. Aynısından bir tane daha çıktı. Toplam 6 tane aynısından var ya. Ah, burada var. Lütfen bunu almamış olayım. Lütfen almamış olayım. Lütfen lütfen lütfen. Almamışım, dur. Lütfen gelmesin aynısı. Yes. Sonunda be. Bulduk cadı çömlek parçasını.
Neyse ki piramitten eğer çıktı. Deveyle devam etmem işimi çok hızlandıracak.
Oh of, tamam, zor olanı atlattık. Şimdi piramit bulma zamanı. O da çok kolay değil. Devam deve devam. Geliyor geliyor geliyor. MLG geliyor.
Hayır. Aa, yapamadım. Yeni MLG yolda. Geliyor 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 geliyor. Of. Bir dur iskelet. Aa. Hayır. Hemen vuruyorlar. Aha. İşte bu. Bas gaza bas gaza. Geldik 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 geldik. Hadi bakalım başladık. Zümrüt ne ya? Zümrütle başlar, çömlek parçasıyla bitiririz. Yine mi zümrüt? Çömlek? Ya yine mi zümrüt? Buradan sadece zümrüt mü çıkıyor? Ya zümrüt niye çıkıyor? Ha hadi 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 hadi. Yeni. Yeni mi? Yeni galiba. Emin değilim, bu çıktı mı hatırlamıyorum. Bitti. Bu kadardı. Gel deve. Geçmesi zor bir uçurum var. Burada ne yapacağız? MLG. Deve. Yes. Hala bir tane daha çöl şeyi piramidi bulmamız lazım. Ve bir tane de Trail Ruins'lerden bulmamız lazım. Yok abi, kuyu var. Kuyuyla işim bitti zaten. Daha kuyumu istemiyorum ben. Buradan bir şey gözükmüyor. En yükseğe çıktım yani. Hiçbir şey yok ya. Böyle ne? Oha! Piramidin saklandığı yere bak.
Bu olayın üstüne daha iyisi olamaz dedikten sonra ilk eşelediğim kumdan eksik olan çömlek parçasını buluyorum.
Çıktı mı? Yes. Hemen yukarı çık çık çık. Zamanım yok, zamanım yok. Şimdi hemen ormana gidip bir tane de şey bulmam lazım. Trail Ruins mi işte, İngilizcesi o. Hop hop. Lan tavşan öldü. Lan öldü mü lan? Ya tavşan. Geldik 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 geldik. Gece gece şimdi bir de burada şey arayacağım. Deveyi de burada bu arada zor bulurum ya. Deveyi bırakabileceğim bir yer de yok. Köye gideyim o zaman hemen. Oo, güzel emerciydi. Lan kalksanız üstümden. Hah. Reis ya beni kapıda bekliyor abi. Bir gün bulmaya geleceğim reis. Koordinatlarına bakayım. Hala çıkmadı karşıma bir şey ya. Aa, Ocelot. Çita'ya da. Ormanda çıkmadı sanki. Bataklık var. Oraya bir gidip bakayım. Bataklıkta çıkıyor muydu ki? Önce yüksek bir kule yapayım. Yoksa hiçbir şey bulamayacağım. Aa tayga var, tayga var.
Daha bir saatten fazla sürem olduğundan challenge'ı tamamlamam size kolay gibi gözükebilir ama en nadir oluşan yapılardan birini bulup %8,3 şansla kalp çömlek parçasını çıkardıktan sonra binlerce blok uzaktaki base'ime dönüp hepsini vazoya çevirmem lazım. Neyse ki ben bunları anlatırken bir saat kala karşıma bu çıktı.
Yes yes yes. Şuradan falan geçsem görmemin imkanı yok bunu. Aha. Lan bir an ilk de geliyor sandım, kırmızı cammış.
Maalesef asıl önemli olan bunu bulmam değil, kalp çömlek parçasının çıkıp çıkmayacağıydı. Ve çıkmadı. Neredeyse yarım saatim çöpe gitti.
Oğlum. Ne oluyor? Yavaş yavaş dur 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 dur. Bir saniye bir saniye bir saniye. Oh, oh. Dur dur dur. Yes, düştü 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 düştü. Aa. Oğlum dumana bak. Hiçbir şey yok mu ya? Abi. Ah, yes. Oh, varmış. Örümcek örümcek örümcek. Git sen git sen. Git git örümcek. Ya geliyor hayda. Tamam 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 tamam. Sessizce geliyor bunlar. Abi nereden görüyor beni? Kürek nerede? Öleceğim. Yemeğim bitiyor, yemeğim bitiyor, yemeğim bitiyor. Son yemeklerim. Lütfen gel. Creeper. Creeper diyeceğim. Nerede? <gasps> Ölüyorum. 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 Ne oluyor? Ne patladı? Hayır, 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 hayır. İskelet gelmiş, iskelet gelmiş. Burada bitmesin. Dur. Dur. Yemek, yemek, yemek. Altın elma. Ben niye topluyorum? Ye şunu. Nereden sıkıyor? Aa. Hemen kazmaya başla. Hayır. Geçmiş olsun. Abi çok hızlı olmam lazım. Aa, o nasıl şeymiş? Hadi lütfen. Lütfen kalp. Yes. Kalp çıktı be. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bitti, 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 bitti. Base'e gideyim. Base'e gitmem lazım. Base birazcık uzakta olabilir. Yetişeceğim bence. Eve gidip hepsini birleştirmem, vazo yapmam lazım. Hepsini vazo yaptıktan sonra challenge bitiyor. Bak eğer başlarda bulamasaydım zaten imkansız olurdu da şu an bir ihtimal. Gel gel gel. Gel sen de gel. Köy lazım, köy lazım. Yemeğim bitiyor, yemeğim bitiyor. Oo, ölüyordum. Hayır, koşamıyorum. Son altın elmamı yedim. Altın avuç çıktı. Hadi güzel altın elma. Bir tane daha altın elmam oldu. Ne satıyorsun güzel. Aldım hepsini. Bitiyor, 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 bitiyor. Ben bu dağı nasıl geçeyim? Lan aşırı gerildim. Hadi hadi hadi. Gece oldu yine, geçmiş olsun. Kurtlarım da yok. Aa, Yunus gel lütfen gel. Yunus lütfen. Beni satma bak. Beraber yapacağız Yunus. Hop. Eyvallah Yunus. Bayağı ilerletti bu arada beni. Lan dur dur. Cadı da var. Şey de var. Aa, buraları hatırlıyorum ben. Gel Yunus.
Dur dur iskelet dur. Çok az kaldı. Hop hop hadi. Göründü sayılır. Ve 5 zordu hadi. Yetiştim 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 yetiştim. Bin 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 bin. Geldik. Tık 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 tık. Hepsi tamam be sonunda. Şimdi hepsinden çömlek yapacağım. Dörtlü dörtlü bekle. Bu bir. Hop. Vazo hali daha kötü gözüktü şu an gözüme. Bu iki. Bu üç. Sonra sandık burada. Kılıç burada. Bu da sonuncusu. 5. 12 saatte yaptım şu 5'ini ya. En zorunu <laughs> şuydu ya. Şu kalp var ya. Anca çıktı. Yani bir de çıkmasaydı.
Videonun devamı için like atabilirsin. Zaten attıysan da Discord sunucuma gelip yeni video ne zaman diye chat'e spam atabilirsin dermişim.